Sevildiğinizi ve güvenildiğinizi düşünmüyor musunuz? Herkese güveniyorsunuz, herkese sevginizi gösteriyorsunuz ama bir türlü kendinizin sevildiğini düşünmüyorsunuz. O ortamda veya o insanın ne yaparsanız yapın, sizi sevmediğini hissediyorsanız eğer bu video sizin için. Yani bu sorunun nasıl üstesinden geliriz ve bunun cevabı nedir? Biraz bunu konuşacağız. Önce, önce sebebine inelim. Neden böyle bir şey oldu? Neden insanlardan sevgi dilenmeye başladınız? Veya neden sevgi görmediğiniz bir ortamda kalamıyorsunuz? Biraz bunu konuşacağız. İlk önce çocukluktan gelen bir şeydir büyük ihtimal. Yani kişiden kişiye göre değişir tabii ki de ama bunun genel olarak sebeplerinden bir tanesi yani sevgi görmediğiniz için aslında çocukluktan beri. Bu yüzden birazcık bile olsa sevildiğini hissettiğiniz insana balıklamasını atlıyorsunuz. Bu yüzden yanlış yollara gidiyorsunuz. Yanlış insanlardan yanlış ilgi bekliyorsunuz. Ve sonucunda üzülüyorsunuz. Ee, bu konunun derinlemesine ilk kısmı tabii ki de çocukluktan geliyor. Çocukluktan sevilmediğiniz için, ailenizden görmediğiniz değeri başkalarında aradığınız için böyle oluyor. Diğeri yalnızlığa alışamadığınız için, yalnızlığı benimseyemediğiniz için. Bu yüzden sürekli bir yere ait olma hissi, sürekli bir yerde kalma hissi, sevildiğinizi hissetmeseniz bile o ortamdan çıkmadığınız için daha çok kendinizden ödün veriyorsunuz sürekli kendinizden ve o yere ait olmaya çalışıyorsunuz ama hiçbir yerde olamayacaksınız. Bu yüzden de e, ikinci üzüldüğünüz kısım ve ikinci yanlış yaptığınız yer burası. Üçüncüsü e, güveneceğiniz insanı beklemiyorsunuz. Hayatınızda tamam e, o anda güvenim, sevil, sevilmediğinizi hissediyorsunuz ve kimsenin sizi sevmediğini düşünüyorsunuz. Ama yanlış insanlara gidip yanlış değerler veriyorsunuz. O kişiyi beklemek yerine, o grubu beklemek yerine veya ne istiyorsanız artık e, onu beklemek yerine gidiyorsunuz. İlgi görmediğiniz yerden e, daha çok ilgi vererek ilgi görüleceğinizi sanıyorsunuz, sevileceğinizi sanıyorsunuz. E, bunun başta arkadaşlar ilk bakış, ilk bakıldığı zaman e, daha çok kadınlarda bu durumun e, görüldüğünü düşünülse de gerçekten bunu asıl hisseden kişiler erkeklerdir arkadaşlar. Çünkü kadınlar her zaman belli bir hayatta, belli bir yerde sahte bile olsa ilgi alırlar ve o ilgiyle hayatlarını devam ettirirler. Ama erkekler arkadaşlar güven ve sevildi, sevilmek hissinin farkında bile değiller. E, bu yüzden erkekler bu durumu daha sık yaşar. Çünkü ileride onu seven bir kadın geldiği zaman e, bütün kadınlarda o kişiyi arar ve hiçbir zaman bulamaz. Yani erkek bir kere güvenir ve güveni boşa gider, e, sevgisi boşa gider ve o sevilme hissini kölesi olur. Bu yüzden herkes de o kişiyi aramaya çalışır. Herkes de o kişiden aldığı sevgiyi görmeye çalışır. E, bu yüzden erkek daha çok bu duyguyu hisseder. Şunun bunun e, se- nasıl çözülür? Biraz bunlardan bahsedeceğim. E, ilki arkadaşlar, ilkinin bir e, şeyi yok. Çözümü yok maalesef. Ailenizden alamadığınız ilgiyi size kimse veremez. Kusura bakmayın. Ama bununla yaşayabilirsiniz. E, bununla yaşamaktan kastım, tamam, e, hani sevilmek istiyorsunuz, o yerde kalmak istiyorsunuz, Bir güven hissediyor. Birilerinin size güvenmesini istiyorsunuz ama o ortamda kimse sizi layık görmüyor veya kimse ne yaparsanız yapın o kişiler sizi öyle görmeyecek e, ve sizi sevmeyecek. Sizi kullanacaklar veya öylesine geçiştirecekler sizi yani arkadaş kal- kalacaksınız ve sizi kullanacaklar yani. E, bunun en büyük çözümü arkadaşlar oradan tabii ki de uzaklaşmak. E, bir yerden çıkmayı bilin. Bir yere girmeyi nasıl biliyorsunuz? Oradan uzaklaşmayı da bilin. Hayatınızda sevilmediğinizi düşünüyorsanız o ortamdan uzaklaşın. Size saygı duyulmadığını hissediyorsanız o ortamdan uzaklaşın. Yani negatif bir şey hissediyorsanız uzaklaşın. Gerçek bir sebep aramanıza gerek yok. Hisleriniz her zaman yeterlidir. Öncelikle bunu bilmeniz lazım. Diğer arkadaşlar, ee, eğer sevilmek istiyorsanız sevilmek, sizi sevecek birini bul, bulun. Yani bulun derken o insan geldiği zaman o kişiye ilginizi verin. O iş, o kişiye güvenin. Yani güvenebileceğiniz kişiye güvenin. Güvenemeyeceğiniz kişiye güvenmeyin. Sevginizi yanlış insanlara vermeyin. Böyle yaparsanız eğer arkadaşlar hayatınızda daha mutlu olursunuz. Ve böyle bir sorun da kalmaz. Diğer arkadaşlar birazcık yalnız olmayı bilmek lazım bu hayatta. Evet, yalnızlık kötü bir şey ve sosyal insanlarız harbiden. Ama yalnız kalmayı öğrenmeniz lazım. Bu hayatta yalnız geldiniz ve yalnız gideceksiniz zaten. Ama o süre içerisinde yalnızlığı iliklerinize kadar hissetmeniz lazım. Yalnız kalmak farklı, yalnız olmak farklıdır. Siz yalnız olmayı seçmeniz lazım. Yalnız olmayı seçen bir insan hiçbir şekilde hiçbir şeyden korkmaz. Çünkü zaten yalnızlığa alışmıştır. Bu yüzden kimin geldiği, kimin gittiği de onun pek umurunda olmayacağı için bu durumda etkilenmeyeceksiniz. Kendinizi kontrol etmeniz lazım duygusal anlamda. Kadınlarımız için de lütfen duygusalsınız, evet farkındayım. Ama lütfen duygusallığınızı belli bir tarafa kadar koruyun. Yani herkese güven verin, herkesi sevmeyin. Ondan sonra aldatılıyorsunuz. Ondan sonra bütün erkekler aynıdır. Veya e, bütün erkekler şerefsizdir gibi sözler kullanıyorsunuz. Önce güvenebileceğiniz, sevebileceğiniz erkeği iyi seçin. <clears throat> Ve topu topuna güvenmeyin. Güvenin tabii ki de. Güvenmek ilişkinin en temel taşıdır. Ama yeterince güvenmeyin başta. Yavaş yavaş açılın. Yani erkeğin doğru bir insan olduğunu gördükten sonra güveninizi ve sevginizi verin. Ondan sonra aldatılıyorsunuz. Fazla güven erkeklere bozar. Fazla sevgi erkeklere bozar. Fazla ilgi de erkeklere bozar. Ee, aynı şekilde kızları da bozar. Ama kadınlar bunu yapmayın. Ve erkeklere çok ilgi beklemeyin. Yani çok güvendiğiniz erkekten ilgi bekleyin. Size bir çiçek, çiçek alındığı zaman hemen kanmayın bunlara. Çok üzülürsünüz. Ondan sonra kimseye güvenmezsiniz. Cinsel pazarınız her zaman yüksekte olsun yani. Herkese çıkmayın yani. Bunu demeye çalışıyorum. Ee, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.